Edilebilir şeyler değil. Bunları örgütleyen biri varsa da onun Allah belasını versin. Var diyor Galatasaray yönetimi, tespit ettik diyor. Onlar da mahkemeye gidecekler. Yapılması gereken bu. Onun dışında sportif eleştiriler yapılır. Olay bu. Şu sesi bir düzeltin arkadaşlar. Evet, ben bir...
Aa, bu arada bir son dakika gelişmesi varmış. Bafetimbi Gomis El Hilal kulübünden ayrıldığını açıklamış.
Hemen gelsin.
Adı Türkiye'de kulüplerle de geçiyordu.
Bafetimbi Gomis hemen gelmeli.
Ama Fenerbahçe de forvet arıyor.
Bafetimbi Gomis'e ihtiyacımız var.
İhtiyacınız mı var?
Neden?
Ama offside konusunda hakemlerin bir nebze Gomis'e saygılı ve hoşgörülü olması kaydıyla.
Gol yolları. Var var artık. Var var.
Bu var Allah kahretsin. Bu vardan sonra hocam Gomis gibi oyuncular ne yapacak?
Niye ya? Yapılacak bir şey yok. Biraz daha geriden çıkacak.
Ama hocam onların yani bu resmen dezavantaj. Bu ne demektir biliyor musun?
Şimdi bırak Gomis'i Momis'i geçin. Beyler bırakın Gomis'i.
Konuyu değiştiriyor Rasim. Yok, ben açtım, özür dilerim.
Sen açtın ya.
Ben açtım, özür dilerim. Evet, bırakalım hocam.
Ya Apo abim niye gülüyor? Ben onu anlayamadım.
Bugün tuhaf bir şey oldu.